Merhaba arkadaşlar. Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Birazcık uzağa gideyim. Kulaklarımı görünce belki hatırlarsınız. Evet, ben bir tavşanım. Pembe kulaklarım sizi gördüğü için çok mutlu oldu. Dans ediyorum. Ve ben nereye gidiyorum? Karnım çok acıktığı için bir havuç tarlasına gidiyorum. Evet, dişlerimin keskinliğini ve kulaklarımın böyle güzel dans etmesini havuç tarlasına borçluyum. Çok fazla havuç yemeye yani. Haydi tıp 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 zıp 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 zıp. Oradan birisi geliyor sanki. Merhaba.
Merhaba.
Sen de kimsin? Ah.
Benim adım Arkadaşım Eşek.
Aa. Arkadaşım Eşek.
Evet.
Biz arkadaş olduğumuzu hatırlamıyorum. Ne zaman arkadaş olduk? Senin...
Arkadaş istersen olabiliriz ama.
Evet, çok isterim. Arkadaşım Eşek, merhaba. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Merhaba, beraber oyun da oynayacak mıyız?
Çok sevinirim.
Yuppi!
La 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 la.
Bu arada bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Sen nesin? Ben eşeğim mesela.
Ben tavşanım, görmüyor musun kulaklarımı? Dişlerime bak. Tavşanım, sen daha önce nasıl tavşan görmedin?
Bir dakika.
Ah.
Arkadaşlar, bu kadar büyük tavşan olur mu ya? Allah Allah, çok şaşırdım.
Ah, ne dediğini duymadım.
Şey dedim, bu ne kadar güzel bir tavşan.
Ah, çok teşekkür ederim. Gerçekten öyle mi dedin?
Öyle dedim, öyle dedim.
Ah, teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka ne var ne yok?
Ben şimdi karnımı doyurmak için havuç tarlasına gidiyordum.
Aa, havuç mu? Ben de çok severim.
Evet.
Ben de gelebilir miyim?
Tabii ki.
Orada ne kadar havuç var?
Orada yüz milyonlarca havuç var. Çok fazla.
Oley!
La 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 la.
Lo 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 lo.
Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Bu benim çok sevdiğim bir şarkıdır. Daha önce duymuş muydun?
Duymadım. Baştan söyler misin?
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Lay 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 lay. Bu şarkının devamını sana yolda söyleyebilirim.
Tamam, olur. Hadi arkadaşım tavşan gidelim.
Birisi bana doğru mu yaklaşıyor? Bu koca hayvanlar aleminde ilk defa birisi benim yanıma doğru yaklaşıyor. Bu da kim acaba? Sen de kimsin ve neden benden korkmuyorsun?
Ben eşek. Ya havuç bahçesine gidiyorduk tavşan arkadaşımla beraber. Onu kaybettim.
Evet.
İşte bulamıyorum. Ya bir de niye öyle dedin ki? Niye senden korkmalıymışım ki?
Ben çok güçlü bir hayvan olduğum için.
Bütün hayvanlar benden korkuyorlar ama ben dost olmayı isteyen, sevgi dolu bir aslanım.
Hı. Ne?
Evet.
Sen sincap değil miydin?
Ah, daha önce aslan görmediğine inanamıyorum.
Aa!
O yüzden de benden korktun. Korkmadım.
Anlamadım. Ne dedin?
Aa, korkup korkmadığını anlamadım. Benim aslan olduğumu ve nasıl bir hayvan olduğumu bilmiyor musun?
Yani
Herkes benim çok saldırgan olduğumu ve onlara zarar vereceğimi düşünüyor. O yüzden hiç kimse bana yaklaşamıyor ve ben kimseyle arkadaş olamıyorum. Senin adın ne?
ya ben seni şişko bir sincap sandım. Ama şu an kaçmalı mıyım sence?
Hayır. Hayır. Hayır, ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Senin adın ne?
Benim adım arkadaşım Eşek.
Ah, arkadaşım olduğun için çok teşekkür ederim.
Gerçekten bana zarar vermeyecek misin?
Hayır, hayır. Ben dost olmayı seçen bir aslanım.
Bir dakika. Arkadaşlar sizce güvenmeli miyim?
Ne dedin sen?
Şey dedim. Dedim ki boş ver.
Tamam peki. Ne yapacaksın sen şimdi?
Tavşanı bulmalıyım.
Galiba biraz önce benim önümden zıp zıp zıplayan, pembe kulakları dans eden bir tavşan geçti. O olabilir mi arkadaşın?
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman odur. Beraber gidelim mi?
Gidelim, gidelim. Haydi o zaman. Gel.
Hadi.
Onu yakalayabiliriz umarım çünkü çok hızlıydı.
Tamam.
Çok mutluyum.